Herkese merhabalar sevgili anne babalar. Ergenlik döneminde çocuklarınızla yaşadığınız çatışmanın bir nedenini size söyleyeceğim ve bu nedene dikkat etmenizi de önermiş olacağım. Şimdi yeni evlendiğinizde yirmili yaşlarda evlendiğinizi düşünün. Siz de küçüksünüz, çocuklarınız da küçük ve siz bedensel, zihinsel, fiziksel bütün avantajlarınızı insan canlısının en sağlam olduğu ve en avantajlı olduğu dönemleri çocuğunuzun çocukluk döneminde yaşıyorsunuz. Çocuklarınız ergenlik dönemine gelmeye başladığında, yani onlar on altı, on yedi, on sekizli yaşlara geldiğinde siz de ortalama kırklı yaşlarınıza yaklaşmaya başlıyorsunuz. Şimdi insanların fark etmediği önemli mevzu tam da burası. Çocuğumun ergenlik döneminde neden yoğun çatışma yaşıyorum? Çünkü o büyümeye başladığında ben artık büyüyorum, ben artık kendi başımın çaresine bakabilirim. Fiziksel olarak gelişiyorum, fiziksel olarak güçleniyorum, fiziksel olarak bedenimin bütün avantajlarından istifade ediyorum diye mutlu oldukları bir dönemde tam aynı anda eş zamanlı olarak anne baba da kırklı yaşlara yaklaşmanın ya da kırklı yaşları belki biraz geçmenin verdiği dezavantajla bedensel gücün artık yavaş yavaş kaybedildiğini, fiziksel avantajların yavaş yavaş kaybedildiğini, hani Anadolu'daki tabiriyle kırk dedi fırk dedi gibi mevzuların aslında yavaş yavaş size de uğramaya başladığını fark edersiniz. Çocuklarınız ergenlik döneminde fiziksel avantajlarla belki daha iyi görürken, daha iyi koşarken, kendisini daha güçlü hissederken siz kırklı yaşların etkisiyle daha az görmenin, daha az duymanın, daha az enerjik olmanın, yani bedensel dezavantajların farkını yaşamaya başlarsınız. Çatışma işte tam da burası. Sizin gerilemeye başladığınızı düşündünüz ya da kaygılanmaya, korkmaya, fiziksel avantajlar açısından kaygılanmaya başladığınız dönemde o fiziksel avantajları yeni fark etmektedir ve bunların muhteşem bir şans olduğunu düşünmektedir. Onun tam da güçlü olduğu yanlarını güzelliğine güvenme, gücüne güvenme, fiziksel gücüne güvenme, bedenine güvenme, bunların hepsi geçici. Kalıcı olan şeylere yatırım yap diyerek bir anda bloklamaya başlarsınız. Bu durumda da çocuğunuz sizin tarafından anlaşılmadığını düşünür ve kendisiyle aynı yaş grubunda olan akranlarına daha yakın hisseder. Çünkü akranları da onun gibi düşünüyordur, onun gibi heyecanlıdır, onun gibi mutludur ve onun gibi bedensel avantajlarını fark etmiştir ve güç bende artık demeye başlamıştır. Anne babaların da tam da tersini söylemeye başladığı dönem. Buyurun size kocaman bir çatışma. Ne yapacaksınız? Çocuklarınızın avantajlı anlarıyla sizin dezavantajlarınızdan korktuğunuz yerleri bir, bir araya getirmeye gayret edeceksiniz ve kişisel kaygılarınızı, kişisel anksiyetelerinizi, kişisel kayıp korkularınızı çocuğunuzun büyüme dönemi mutluluğuna angaje etmeyeceksiniz. Kendinizi ayrı terapiden geçireceksiniz. Çocuklarınıza daha sonra destek vereceksiniz. Kendi kaygılarınızdan, korkularınızdan ve avantaj kaybı endişelerinizden kurtulmadan önce çocuklarınıza iyi bir rehber olma ihtimaliniz yok. Sevgiler.